Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum. 20 Kasım 2023 itibariyle Borsa İstanbul'u bir değerlendirelim. %1'in üzerinde pozitif bir açılış yaptık. Aşağı yönlü hiçbir şekilde geri sarkma yapmadı. Beklediğimiz gibi bu hafta yükseliş eğilimi başlar demiştik. Öyle de oldu. Güzel bir açılış olduğunu düşünüyorum. Tabii 8000 puan gibi bir dirence takıldık şu anda. Normal, bunlar artık bizim alıştığımız ve takip ettiğimiz teknik görüntüler doğrultusunda gayet rutin hareketler olarak değerlendiriyoruz. Tabii bundan sonraki süreci de ilişkin sabrınız, sebatınız, psikolojiniz çok önemli. Valla karar sizin arkadaşlar. Yani bu noktada ne söylenebilir ya da ne izah edilebilir? Çok fazla aklıma gelen bir şey yok ama yapacağımız şu: görmek, yani ucuzluğu, iskontoyu, her şeyi iyi okumak ve gördüğüm kadarıyla da bunu en net ifadelerle ve herkesin anlayabileceği bir dil yapısıyla aktarmaya çalışıyorum. Şimdi tabii yardımcı araçlarımıza baktığımızda takip ettiğimiz bir uyumsuzluğumuz vardı. Bu negatif uyumsuzluk bozulduğu takdirde demiştik ki bunun öncü sinyallerini grafikte takip etmiştik. 5 saatlik bazlarda da yine bazı sinyalleri sizlerle paylaşmıştık ama asıl olan günlükteki bu grafikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bu dirence takılmış durumdayız. Yarın itibariyle aşağı yönlü sarkmalar olabilir. Bunlar çok normal ama genel hat itibariyle ben artık bu noktadan sonra yukarı kırılmasını bekliyorum. Buradan benden, yani şahsım adına konuşuyorum, kimse tek bir lot alamaz, yani vermem. Burada çünkü payımıza düşeni, daha doğrusu payıma düşeni henüz almadığımı düşünüyorum bir yatırımcı olarak. Ve gidebilecek çok daha fazla alanımızın olduğunu da yine bir kez daha sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Tabii bu süreç boyunca da bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ben teşekkür ediyorum. Lütfen destekleri esirgemeyin. Bunları da araya sıkıştırmak zorundayız. Ve yine şöyle bir teknik görüntüyü keza sizlerle birlikte değerlendirmek istiyorum. Bir onay sürecini, bir pullback dediğimiz teknik hareketi burada da almış ve şu anda da yoluna devam eden bir Borsa İstanbul var. Burada saatlik bazlara geldiğimizde grafiğimizi şu hareketi bir temizlemek istemiyorum gerçi. Saatlik bazlarda değerlendirdiğimizde öncü hareketleri zaten buralarda da takip edebiliriz. Ve yine saatlik bazdaki 5 saatlikteki Borsa İstanbul'un grafiğinde de açılmaları takip ediyorsunuz. Uyumsuzluklar var demiştik. Bu uyumsuzluklar zirve noktasına ulaştı. Ve şu anda da bunu bizler yine tekrardan değerlendireceğiz. Şu 3 hareketi bizim için çok önemliydi. Finansal piyasalarda 3 rakamı Tepede ve zirvede yakalandığında takip edilmesi gerekiyor deriz hep. Ve dördüncü hareketini de bölgenin üzerinde, yani pullback yaptı, yani onay aldığı bölgede gerçekleştirince biz de hafta sonu net başlığımızı atarak riskimizi aldık ve bizi de yanıltmadı hafta açılışıyla birlikte. İşin özeti bu. Yani eğer merak ediyorsanız neden böyle başlıklar atılıyor ya da neden böyle bize analizler yapılıyor, kendinden emin konuşuluyor. Tabii tavsiye niteliği değil ama bu adam neden bu şekilde bize bir yorum yapıyor? Cevabı burada işte. Bunlar arkadaşlar önemli. Şimdi neden bunlar gerçekleştiğini de söylüyoruz. Malumunuz emek hırsızları çok. Zannediyorlar ki hiçbir şekilde emek göstermeden bir yerlere gelebileceğini sanan çok bazı kurnazlar var. Onlara da buradan selam olsun. Onlar daha çok beklemeye devam edecek. Şimdi diğer bir detay ise Borsa İstanbul'un dolar bazındaki grafiği. Bizim için ana gösterge burası. Bu grafik evet zaman alıyor, bunu takip etmek yoruyor, farkındayım. Ama bir o kadar da eğitim adına, sizlerin finansal okuryazarlığı adına, piyasayı görmeniz adına ne kadar önemli bir çalışma olduğunu da o yüzden her defasında bu grafik birebir çalışana kadar paylaşmaya devam edeceğim. Gidişatımız gayet iyi. Tek sabır edeceğimiz nokta şu an için ilk etapta 277 dolar seviyesi. Bu yarın itibariyle keza bu seviyeden geçiyor. Onun üzerinde de takip edeceğimiz 310 dolar seviyesi var. Sonrası Allah ne verdiyse gidecek. Yani 500 dolara doğru gidecek olan bir Borsa İstanbul var. Ben Borsa İstanbul'un 500 dolar hedefini birkaç ay öncesinden sizlerle paylaşmıştım. Ve dalgalanmanın da bu şekilde olabileceğini yine 3. dalgaya giderken de izah etmiştim. Bunlar olabilir. Şu anki gidişat bunu gösteriyor diye de belirtmiştik ve tam da bu noktada yapmış olduğumuz analizleri doğrulayan bir zaman karşımızda duruyor. Burada da yine kendi içerisinde tabii ki uyumsuzlukları vesaire takip ediyoruz. Bizim için çünkü asıl olan burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu düzeltmeyi dolar bazlı ne yaptık? Bugün itibariyle sert bir hareketle artık tamamlamış bulunuyoruz. Yani tabii burada sizlerin psikolojisi çok önemli ve hisse seçimleriniz çok önemli. Mevsimsel etkiler çok önemli. İşte yani sezonsal faaliyetleri iyi takip etmeniz gerekiyor. Bir sonraki çeyreklere ilişkin bilanço beklentilerini iyi okuyabilmeniz gerekiyor. Ki bunları zaten yapabildiğiniz takdirde ve iyi de bir strateji oluşturup riske atabileceğiniz bir parayı ve ihtiyacınız olmayan bir parayla da zaten borsada faaliyet gösterdiğinizde sizden kralı olmayacak. Belki de bu içinde bulunduğumuz 500 dolar hareketi, yani trend hareketine bakıldığımızda burayı gösteriyor kabaca. Birçoğunuzun son ticareti olabilir bu. Çünkü çok ciddi derecede çok sağlam getiriler sunulacak. Evet, dolar bazlı bakıldığında %100 bir getiri gibi görünse de bu hisse bazında, özellikle dolar bazında fiyatlaması çok geride kalmış, çok gecikmiş kağıtlarda 4x, 5x, 7x, 9x, 10x gibi, 12x gibi, yani 12'ye katlayacak olan bir rakamı da beraberinde getirecektir. Bunların da zaman içerisinde sizlerle birlikte o hedefler, o rakamlar çalıştığında biz bunları sizlerle paylaşmıştık diyeceğiz. Ve tabii ki bizim de beklediğimiz, bizim de takip ettiğimiz o güzel görüntüler var. Bunları zaman zaman paylaşıyorum, zaman zaman tavsiye niteliği olmadan izah etmeye çalışıyorum. Tabii ki onlarca kağıt var bu şekilde olan ve kendini çok fazla ispatlayamamış sektörler var. Ama hepsi söylediğim gibi, daha önce de belirttim, yine belirtiyorum. Sırası gelen gidecek. Sırası gelen o yapamadığı fiyatlamayı özellikle hem TL bazında hem de dolar bazında inanılmaz derecede yapmak zorunda. Bu tarz enflasyonist baskıları, enflasyonist dalgaları çok fazla göremezsiniz. Yani yaklaşık olarak Türkiye ekonomisine baktığınızda 10 yılda bir ya da işte %70, %80 enflasyonlar 20 yılda bir bu şekilde gelir. Ben bu dönemi çok önemli bir yatırım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Tabii ki kriz hiçbir zaman iyi değildir. Hem toplum adına hem ekonomi adına hem de bizler adına hiçbir şekilde iyi değildir. Ama krizi fırsata dönüştürebilmek ve riskleri alabilmek ve buradaki stratejiyi düzgün kurup buradan kendimize pay çıkarabilmek tabii ki en önemli cesaret işidir diye düşünüyorum. Ve bu cesareti alan, buradaki sebatını iyi gösterebilen de bunun mükafatını alacak. Birçok kişi şu anda tabii borsanın teknik görüntüsünden rahatsız. Toparlanamamasından ya da geç toparlanmasından ya da düzeltmenin çok baskılı olmasından rahatsız. Ama ben şahsım adına bugün bir kez daha 20 Kasım 2023 itibariyle belirtiyorum. Hiçbir şekilde bir rahatsızlığım yok. Hiçbir şekilde bu noktadan aşağı doğru çok düşer de zarar ederim beklentisiyle bir havada değilim. Aksine buraların çok ucuz olduğunu ve alım için kendimi zor tutuyorum. Çünkü elimde de nakit bulundurmak zorundayım. Sonuç olarak da ben de para basmıyorum ve nakitsiz de hiçbir zaman ilerlemek istemiyorum. Yani tam anlamıyla %100 olmak hiçbir zaman tabiatım olmadı. Bu çünkü çok büyük bir risk. İlla ki elimizde %20, %25, %30 nakitte bulunmak gerekiyor. Her zaman bir fırsat tabii karşımıza gelir. Bu da bizim finansal piyasalardaki fırsatçılığımızı gösterir. Bu fırsatçılık kötü anlamda söylediğim bir tabir değil. Siz de bu piyasada eğer bir oyuncu iseniz, yani küçük oyuncusunuz tabii ki, bizler de öyleyiz. Ama kurala uyacağız. Oyunu kuralına göre oynayacağız ve hiçbir zaman oyun kurucu olduğumuzu zannetmeyeceğiz ve bu tarz havalara girip, gaza gelip de kaldıraçlı işlemlere bulaşmayacağız. O yüzden sakinliğimizi koruyup pozisyonlarımızı alıp hedefe kilitlenmek ve doğru zamanı beklemek, doğru seçimleri yaparak, doğru hisselerle, doğru sektörlerle, doğru zamanlarla güzel sonuçlar zaten alıyoruz. Zaman zaman da bunları ayrıyeten sizlerle hisse bazında da paylaşıyorum. Tabii ki ben Borsa İstanbul'daki bütün hisse senetlerini tek tek size analiz yapamam. Bu durum mümkün değil. Yüzlerce hisse var. Onlarca sektör var. Ama bazı şeyleri de sizler araştıracaksınız, sizler öğreneceksiniz. Ben genel görüntü itibariyle Borsa İstanbul'un görüntüsünü gayet beğeniyorum. İşte savaş mevzusunu takip ettik. Jeopolitik gerginliği, İsrail-Filistin gerginliğini tutmadı. Ve bakıldığında yine keza Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Filistin mitinginde ülkemizin tarafını belli etmesiyle birlikte burada da bir hava estirilmeye çalışıldı. Bu da tutmadı. Zaten tutmayacağını söylemiştim. En son Almanya çıkarmasını takip ettik. İkinci One Minute vakasını takip ettik. Buradan da bir sonuç çıkmayacağını söyledim. Ve bunu piyasalar kapalı iken hafta sonunda dile getirdim. Ve bugün çok pozitif bir açılışla birlikte yine bizi mahcup etmedi analizlerimiz, hamdolsun. Arkadaşlar yani durumlar böyle. Çok da fazla aynı şeyleri de söyleyip sizleri de sıkmak istemiyorum. Ben pozitif görüyorum. Tabii bu hafta kritik PPK kararını takip edeceğiz. Piyasa 250 baz puana düşürdü beklentisini. Sıkıntı değil. Bu Borsa İstanbul'da zaten yarayan bir beklenti. Yıl sonuna kadar 500'e tamamlayacak ve %40 seviyesinde faizi yıl itibariyle kapatacağız. Bunu hemen hemen herkes zaten biliyor. Ha bu ay 500 yapmış, önümüzdeki ay pas geçmiş. Ha bu ay 250 yapmış, önümüzdeki ayda 250 yapıp %40'la tamamlamış. Çok değişen, fark eden bir şey yok yani. Borsa İstanbul için bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Yarın sabah bir analiz gelebilir. Çok söz vermeyeyim. Bu aralar biraz yoğunum. Meşgulüm daha doğrusu. O yüzden sadece akşamları video çekebiliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.